Evet. Soruda A kümesi verilmiş, B kümesi verilmiş ve N kümesi verilmiş. Taralı alanlarda K kümesinin elemanlarından hangileri vardır diye soruyor. Şimdi ilk taralı, şu gösterdiğim taralı alan ne demek istiyor? A ile başlayıp N ile bitme, bitmeyen beş harfliler. Şurası da N ile biten, A ile başlamayan beş harfli. Dolayısıyla ikisinin de ortak beş harfli olması gerekiyor. K kümesinde beş harfli olmayanları ben direkt eleyebilirim. Açelya ve Nermin gittiler. Geriye A ile başlayıp N ile bitmeyen beş harfli. Bakıyorum, Ahmet olabilir. A ile başlamış, N ile bitmiş. Dolayısıyla bunu alamıyorum. N ile bitmiş. Bunu da alıyorum. Bu da N ile bitmiş. Bunu da alıyorum. Dolayısıyla K kümesinden Ahmet, Beren ve Kenan gibi üç tane elemanım verilen taralı bölgeye düşer derim.